Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Ben bunu buraya koyduysam
Ama ne olacak ben de bilmiyorum. Koydu bakalım.
artık alış Yılmaz abi, bunu buraya koyuyorsam
Bilgisayar önümüze geliyorsa demek oradan yine bugün ne geliyor?
ne geliyor? Video izleme. En sevilen bölümümüz.
Yuu, hakikaten. Teşekkür ederiz. Video izleme konusunda bize bayağı bizi bayağı izliyorsunuz.
İzliyorlar. Onlar da bizi <laughs> izliyor.
Bir tanesi demiş ki saydım demiş video oy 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 ve amanla geçmiş bitmiş falan.
Bugün beraber izliyoruz. <laughs>
<laughs>
Ya bir tanesi çok güzeldi Yılmaz abi. 4 dakikalık videoyu 11 dakika yapan Yılmaz Vural kraldır diye. <laughs> Turkish Video Maker bir video yapmış. Ona şimdiden teşekkür ediyoruz. Onun hazırladığı videoyu. Allah, en büyük futbolcu kavgaları.
Oo, sizi ulan bir antrenörün önünde kavga edilir mi? Şimdi soracağım ben bunu.
Edemezsiniz. Yılmaz abim edebilir, siz edemezsiniz. Başlatayım mı?
Başlat.
Huhu, Messi.
Bana bak. Bunlar Ligorin horozu gibi biliyor musun? Denizli'nin Ligorin horozları var ya böyle pap pap atlarlar birbirinin üstüne. Messi de kabadayılık hiç yakışmıyor be. Lan ufacık adamsın. Neyine güvenip yapıyorsun bunu?
Çok keskin bakıyor ama.
<laughs> Tamam iyi topçusun da iyi kavgacı değilsin kardeş yani.
Orada.
Bakar.
Ah, Ronaldo'ya bak.
O çok. Vurmadı gene bak. Bu ne maçı? Aa, bu bizim Kaya.
Ha, Fenerbahçe.
Bizim ya Fenerbahçe'de oynayan. Ama bana bak çok delisine denk gelmiş. İbrahimovic bu.
Oo, burada geçirdi bak.
Aa, teşebbüs var. Teşebbüs var.
Direkt geçirdi <laughs> Yılmaz abi.
Baba <laughs> geçirdim. Babacığım bu futbol maçı değil galiba, boks maçı. Allah, Allah, Allah. Abi uzak doğuda var her şey serbest galiba.
Hep bu aynen Koreliler, Çinliler giriyorlar birbirlerine.
Uzak doğuda her şey serbest galiba.
Ve onlardan geldi zaten başımıza ne geldiyse.
Kung fu, kung fu, kickbox her şey var burada bak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Of.
Çok canını yakmış bunu. Ne yapıyor? Baba, aa.
Ya al işte, istiyordun. Önce sadece böyle keçi gibi inatlaşanlar şimdi bayağı giriyorlar tekme tokat.
Yani sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hakikaten bak şaka maka her şeyi görüyoruz ya, ben bu kadar yıldan beri hocalık yapıyorum.
Görmedin mi?
Böyle bir olay vallahi yaşamadım. Adamlar böyle bir şey var mı lan? Baba toparlayamıyor kendini. Artık ip kopmuş abi. Baba ip kopmuş. Ulan bir de vurun Allah ben.
Vuramıyor.
<laughs>
<laughs> Boşa sallıyor.
Bunların ikisi de gitti. Ne kadar ceza alırlar bilmiyorum.
Ana. Nedir mesela Yılmaz abi onların cezaları?
Bunun idam abi. Bu ikisi idam.
İyi de. <laughs>
<laughs> Ne maçı bu ya? Yine Neymar mı?
Neymar.
Neymar haklı be abicim.
Hay, Tosic.
Bu bizim Beşiktaş Fener maçı.
Beşiktaş, Fenerbahçe.
Yap bakalım ne yapıyor?
Aha, kafa attı.
Yapma, bu kadar değil. Temas yok. Gözükmüyor.
Bak geçiriyor bak, kafayı geçirdi bak.
Aa, oh canım, o da uçtu gitti.
Ama öyle o kadar kendini yere atacak kadar değil bence. Ühü, Tosic.
<laughs> Toz diyor. Lan vurduk da bu kadar değil diyor. Bırakın bari diyor.
Tutamıyorlar ama aynen hani badem yaptı.
Vurmuşken tam vurayım diyor bari. Eyvah eyvah. Bir dakika şimdi.
Allah
Diğer oyuncuyu anlamıyorum ben.
Allah, bütün takım mahalle kavgasına döndü.
Burası birbirine girdi. Burası tam hamama döndü burası abi. Burası tam sokak kavgasına döndü.
Vallahi döndü.
Burada bir hakem kaç kişi yattı acaba? Merak ediyorum. Var mı öyle bir görüntü?
Yok. <laughs>
Eyvah eyvah. Buna da bunlara ne oluyor ya? <laughs>
O
Her tarafta.
ha.
Babaya bak ya. Babaya bak. Aparkart alttan geçiriyor.
Vuruyormuş gibi yapıyor.
Hani tam bitsin işi diye uğraşıyor biliyor musun? Allah belanı vermesin. Baba hakeme de bu ara bu tam şeyden çıkmış kontrolden.
Bayağı kısa kısa ama hızlı hızlı giriyorlar.
Bu nedir ya?
Bakalım.
Bunlar.
Aa, bak burada hakeme aynen bak.
Hakem mi vurdu? Bu da kendi arkadaşına.
Hakem ona geçirdi, ona geçirdi.
Hakem ona geçirdi. <laughs>
Hakem çocuğa geçirdi. Bak bak bak. Oha.
Hakeme bak.
Benim tepki bak. Oha. <laughs> Ama vuruyor, ne yapayım?
Hadi <laughs> bir de kartını çıkarıyor. Adamı dövüyor bir de kart.
Hem dövüyor, üstüne bir de kart çıkarıyor.
Yetki onda ya. Yetki onda. Ya ben çok iyi hatırlıyorum. Bir anımı anlatayım.
Hadi anlat.
Almanya'da antrenör kursu, yani antrenör lisansı yapmak istiyorsan hakemlik lisansı da yapıp maç yönetmek zorundasın.
Hı hı.
Yani en azından bir antrenör olarak hakem psikolojisini tanımak, işte bir maç yönetmen gerekiyor.
Anlaman lazım.
İşte 5 orta, 10 da yardımcı hakemlik görevi yapman gerekiyordu ki o lisansı alabilesin. Dolayısıyla bir maç yönetiyorum. Amatör maçlarda Almanya'da tek tek hakemle yönetiliyor. Çünkü çok maç oynanıyor, o kadar hakem yok. Bir maç yönetiyorum Almanya'da. Maçın bir bölümü geldi. Adam bana dedi ki, hakaret etti bana. Kümül Türkiye dedi. Yani karşılığı nedir? Karşılığı Kümül Türkiye, yamuk Türk mü demek istiyor. Kümül diye bir bitki var galiba.
Ne diyor Emre?
He?
Niye gülüyor?
Yamuktur o böyle.
Sensin yamuk.
Yamuktur o böyle.
Ha, bak bak.
Bana Kümül Türkiye dedi. Ne? Babayı bir geçirdim. <laughs>
<laughs> Zaten adam kümül olmuş.
Arkadan baktım ötekiler falan üstüme geliyor. Ona tokat, kırmızı 6 kişi oyundan attım tamam. <laughs>
<laughs> Az önce hakeme diyordu, laf atıyor.
Aynı ben.
Niye savunduğu çıktı ortaya.
Neyse beni şey çağırdı. Futbol Federasyonu beni ifadeye çağırdı. Almanlar. Gittim. Dediler hoca sen hakem misin? <laughs> E tamam dedim, bana böyle dedi. Yahu dese bile vurulur mu kardeşim? <laughs> Neyse dediler bir kere seni affediyoruz, affettiler.
İyi iyi iyi, affetmişler yine.
Ama dedi haklıydım ama hakaret etti bana herif ya. Ben de 6 kırmızı kart abi. Bir de patlattım 2 tane bunları. <laughs>
Oh! İçim soğudu.
Benim de hakemlik hayatım orada bitti.
Orada bitti. <laughs> İyi olmuş. Teknik direktör oldu.
Ya hakemin de insan olduğunu unutuyorsunuz kardeşim yani. Hep siz mi yapacaksınız? Bir gün de biz yapalım dedik yani. <laughs> Devam et bakalım ne var. Ya şimdi sana ben yedek oyuncu bu. Ulan kime kabadayılık yapıyorsun?
Aa. Bak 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 bak.
Adam dev gibi adam, gözü dönmüş bunun ya. Sinek gibisin, dev gibi adama dayılık yapıyor adam. Pogba. Hakem geldi, sabırlı davranıyor.
Evet.
Eyvah şimdi burada bir şey var. Bak yani hakem anladı, araya giriyor.
Var mı? Oh! Oldu.
Bak bu hakem İngiliz hakem.
Ha, bu hak etmiş ama. Gördün mü? Direkt adama çarpıp topu alıyor.
Eyvah.
Bak bak bak. Ben olsam ben de döverdim. Aa, bizim Quaresma Beşiktaş maçı bu. Helal olsun Quaresma. <laughs> Benim içimdeki Anadolu insanının çıkması.
Oo, baba yere düşünce ama bu çok vicdansız be. Top sandı adamı. Vay vay vay.
Bu yine mahalle kavgasına dön.
Burada da bir karışıklık var. Allah Allah. Neyse burada temas yok fazla. He?
Kesin.
Bu mahalle maçı galiba.
Allah, en güzeli değil mi?
Kıyafetler burada çok. Kıyafetler burada hiç ciddi <laughs> kıyafetler değil yani.
Bunların kavgası daha eğlencelidir ama.
Allah eline aldı bir şey geçirecek kafasına.
Allah. Bak bak.
Burası kesin Brezilya abi burası. Baksana baba <laughs> nereye kaçacağını şaşırdı. Allah! Demek ki artık yorgunluktan kontrol tam kopuyor. Ne yaparsam sonucu ne olur diye düşünmeden böyle tepki konulabiliyor. Futbolcular dikkat edin.
Ama bir şey gördüm. Takım ruhu her yerde var. Arkadaşlarına bir tanesi geçince öbürü <laughs> hemen horoz gibi <laughs> öbürleri koşuyor.
Bak o takım başarılı olur.
Değil mi?
Ha örnek kötü tabii de ama en azından arkadaşına gidip bir ruhla benim arkadaşıma bir şey yapamazsınız diye o da tepki koyuyor.
Ama takım ruhu var.
Ama sakın ola ki böyle şeyler yapmayın. Hiç hoş değil. Ne olursa olsun bir oyun oynanıyor sonuç olarak.
Hı hı.
Bunun kaybedeni, adaletsizlikleri, her şeysi var. Hayatta yok mu? Başımıza gelmiyor mu böyle adaletsizlikler? Geliyor.
Her yerde, her zaman.
Adam mı dövüyoruz? Hayır. Bunu şikayet edecek merciler var. Gidip oralara gidiyorsunuz ama Şimdi ben akıl veriyorum ama dönem oldu, biz de aynı şeyleri yapmadık değil.
Ama onu diyeceğim. Ben de döverim.
Yani bu dışarıdan akıl vermek kolay da başına gelince olmuyor galiba.
<laughs>
Şimdi tutuyorsun yerdeyken adam sana vuruyor tekmeyi. Olsun canım, teşekkür ederim, vurdun da olmuyor galiba ya.
Ha. Olmaz. Olma, ben bile bak kız halimle.
Cevap vermek zorunda hissediyorsun ve diyorsun ki kendinde şöyle, ben orada yatmıştım yere, bana tekme attı, ben de karşılık verdim. Veremiyorsun abi, vermeyeceksin. Verirsen haklı olduğun konuda haksız duruma düşebiliyorsun. Yani bunun bir eğlence olduğunun farkına varamadık. Ben de varamıyorum, zaman oluyor.
Ama zaten bir şey söyleyeceğim.
O da varamıyor. Sonuç olarak bir eğlence sektörü futbol ve sizin hafta sonu gelin burada eğlenin diye yapılan bir oyun bu. Ama amacını dışına taşıyor bazı. Bu ayaktan ekmek yiyor abi. Herif arkadan sana bir vuruyor ki öl diye.
Öyle olunca gidin vurun arkadaşlar.
Yani vurma ama nasıl vurma abi?
<laughs>
Yani nefsi müdafaya gidiyorlar yani. Nefsi müdafaa yani.
Yalnız 5 dakikada ikimiz de yapmayın, yapın, <laughs> yapmayın, vurun.
<laughs> Abi nefsi müdafaya gidiyor yani.
<laughs> Ekmek parasıyla oynuyor.
Seni öldürmeye kastetmiş herif yani. Hafifletici neden olması lazım. Birine bir seneyse birine bir ay vermek gerekiyor nefsi müdafadan. Ya sen cevap verme olsun oğlum. O vurdu sana. Sabırlı ol. Ol da olunmuyor galiba.
Ya bu böyle gider, biz <laughs> kendi aramızda devam edelim mi?
<laughs> Ama hiç olmaması tabii ki ve böyle şeylerin isterseniz bu video bize şunu hatırlatsın.
Böyle kapatalım.
Sakın ola ki böyle şeyler yapmayın. Vuran da vurulan da. Dikkat edin, yapmayın. Canınızı yakmayın. Bugün sana yarın ona olur. Tabii ki buradan böyle size akıl vermek kolay da yaşarken demek ki bunlar olmuyor. Ama olması gerekiyor arkadaşlar. Sabırlı olun. Kimse kimsenin canını yakmasın.
Evet. Yine ne güzel öpüyorsun, ben de öyle. <laughs> Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.